Evet, bak Pusat'la nereye geldik biz? Neye binelim Pusat'cığım? Binelim mi onlara? Tamam, hangisine binmek istiyorsun göster. Burada, burada. Ona binilmez ki. Ona binilmez ki. Ona binilmiyor ki. Hadi bakalım Pusat, gel bakalım. Trene mi binelim yoksa arkada? Oo, arkadaki arabaya bak, çok büyük. Gel arkadaki arabaya binelim. Hadi çabuk. Koş, koş. Al bak, para vereyim sana, git at oraya. Gel. Hadi bakalım. Aman aman aman, çok büyük bir şey ya. Trene mi bineceksin? Hadi otur. Otur bakayım. Parayı al. Al parayı çocuğum. Payaymış. Al bakayım parayı ötekine. Heh, at bakayım oraya. Hadi otur, otur. Çabuk otur, otur. Çabuk, çabuk otur, otur, otur. Çabuk. Oturmazsan böyle olur. Hadi gel, seni bindireyim ben. Gel. Gel. Gel binelim, gel. Tamam gel kucağıma gel. Bindireyim seni, gel. Lan gel. Gel, gel kucağıma. Gel lan. Nay, nay. Binmeyeceğim mi? Bu kendi gidiyor ama olmadı ki şimdi bu. He? Kendi gidiyor bu. Ne yapacağız şimdi? Kaldık mı böyle? Aa bak kendi gidiyor, o zaman biz de arkadaşların nasıl döndüğünü gösterelim. Değil mi Pusat'cığım? Ha, otur. Şimdi niye oturmuyor? Bekle. Gel istiyorsan sen şimdi o durana kadar başka bir taneye bin. Olur mu? Gel buraya ama oraya çıkamazsın. Aa bak geliyor. Aa, bekle, bekle. Ne oldu şimdi? Boşa mı bindik? <laughs> Yakala hadi git yakala. Ne yapıyoruz? Onunla beraber mi koşuyoruz? Sen daha mı hızlısın? Koş koş, seni yakalasın, hadi koş. Hadi bakayım. Hadi yakala yakala, koş koş yakala. Hadi bakalım. İlk defa böyle bir şey görüyoruz arkadaşlar. Bilmiyoruz, kovalıyoruz. Evet. Çok güzel. Heh. Şimdi git otur bakayım. Git bin bakayım. Tamam, para vereceğim bu sefer, bir yemez o numara. Öyle boş döndürmeyiz. Paraymış. Otur. Çabuk otur. Gel bakayım buraya. Baba göstersin sana. Çık, para da vereceğim. Otur. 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 Oh, al parayı. Al bakayım parayı. Ha, at oraya. At bakayım paranı. Hadi bakalım. Pusat el salla. Gidiyoruz. Hadi güle güle. Kemeri bağla.
Aha bindik gidiyoruz bu sefer. Evet Pusatcığım. El salla bakayım kameraya çabuk. El salla, ne yapıyorsunuz de. Ana ne kadar da çok güzelmiş bu ya. Evet. Hadi çevir çevir direksiyon, çevir çabuk. Hızlı gitsin. Çevir direksiyonu. Çevir bakayım, çevir çevir çevir. Aferin. Tek elle sürüyoruz. Evet. Evet, çok güzel. Pusat. Pusat. Konsantrasyonunu bozmuyor Pusat. Evet. Bitecek mi şimdi acaba ya? Kaç tur dönüyor ki bu? Bip bip. Evet, kornaya bas. Bip bip. Bip bip. Bip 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 bip. Evet, gidecek, duracak şimdi zannedersem. Evet, bitti. Açalım kemerlerimizi. Kemerlerimizi açalım. Açtın mı kemeri? Aç bakayım kemerini. Öyle değil. Şu düğmelere basacaksın şurada bak. Burada şöyle hoppa. Açıldı. Gel büyük arabaya binelim mi? Cip var burada. Gel bak. Çabuk gel buna binelim. Nereye gidiyorsun? Orada ne var bakayım? Bekle bekle. Bekle bakayım orada ne varmış. Bekle bir, bekle bizi de bekle Pusatçım ya. Hep böyle yapıyorsun. Nereye gidiyoruz? Takıldık peşine gidiyoruz bakalım nereye gideceğiz. Hadi bakalım koşturuyoruz. Neredesin sen? Ona mı bineceksin? Ne istiyorsun sen? Ha, oyuncak yok. Ondan mı alacaksın? Hadi bir deneyelim bakalım. Hadi bakalım Pusatçığım. Kaç liraymış o bakayım? Al. Parayı al. Al para. At bakayım nereden atıyoruz parayı? Yukarıdan, yukarıdan, yukarıdan. Oradan değil, yukarıdan. Heh, oradan. Oo, olmadı.
Dur bakayım, yardım edeyim sana, dur. Getir bakayım. Bu olmuyor. At. Bozulmuş. Olmuyor. Düşüyor. Hadi gel başka bir şeye binelim. Bu olmuyor, bozulmuş. Al burada bak. Bunu al, onu ver. Heh, ver onu, çık yukarı. Çık yukarı sen. Ver o babaya parayı. Ver bakayım. Ver. Hadi çık yukarı. Çık yukarı bakayım. Hadi çık. Ya, çık yukarı ondan sonra. Hangisine bineceksin? Ha? Hadi gidelim bakalım. Nereye gidiyoruz gene? Bugün gezme günümüz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Hangisine biniyoruz? Bak orada bir tane daha var ya. Evet. Evet. Hadi bin. Hadi bin, ondan sonra at. Hadi gel bin.